Yeni amatör telsizcilere tavsiyeler 11. bölüm. SWR kontrolü yaparken, Dummy Load, suni yük, sınav sorusu, kullanmak yerine bir frekansta mandalı test süresince basılı tutmak, bu esnada o frekansta görüşenleri veya görüşecek olanları hiçe saymak. Ki bir röle üzerinde anlamsızca röle kapsama alanı içerisinde olup olmadığını test etmek amaçlı defalarca, arka arkaya mandala basmak veya normal dışı bir harekette ıslık çalmak, müzik dinletmek, DTMF tuşlarına basmak veyahut farklı şekillerde davranarak iyi niyetli biri olmadığınız ve muhabereyi engelleme suçunu icra etmeniz durumuna düşmek. Amatörlük ilkeleri haricinde davranarak içkiliyken, sinirliyken ve benzer anlarda frekanslara çıkarak, ileride saçma ve komik şekillerde anılmanız durumlarına sebebiyet verecek veya siyasi, dil, din, ırk gibi konularda konuşmalar yapmak. 4. Amatör telsiz operatörü belgesini alıp kendini tüm frekanslarda dinleme veya konuşma yapabilme yetkisine sahip zannederek usulsüzce kullanım veya dinleme, hatta dinletme yapmak, madde 2'de belirtilen durumları buralarda gerçekleştirmek. Simplex görüşmede karşılıklı çok rahat düşük güçlerde haberleşebilecek iken ego tatmini olduğunu varsaydığımız, baba istasyon algısı karşısında alınan zevk misali olduğunu düşündüğüm maksimum çıkış gücü kullanmak. Madde 5 inç olabilecek etkisi içerisinde yakın veya uzaklardaki iki el cihazı haberleşmesi içindeki istasyonların ve benzer istasyonların bu etkiler sebebiyle muhaberelerini engellemek. 7. Gereksiz yere kullanılan aşırı güç çıkışı sebebiyle oluşabilecek çevreye enterferans riski sebebi. Enterferans sınav sorularında yer almıştı, bakınız Google vs. 8. Amatör band planı içerisinde belirtildiği kullanım şekli dışında frekans kullanma özgürlüğü tavrında inatçı olmak. Planda hangi aralıklarda hangi tip haberleşme yapılması gereği belirtilmiştir, hatta canı isteyenin kendi rolesini kurabileceğini zannedebilecek kadar bilgisiz bırakılmış olma durumu gerçeği. 9. İster röle ister simpler frekanslarda gereksizce PTT süresini sürekli şekilde uzun tutmak. Her mandalda 1-2 dakikalara varan TX süresi sizin istasyonunuzun ne kadar harika veya ağzı açık bakılacak, baba, istasyon olduğunun ispatı değildir. 10. Karşılıklı görüşmeler arasında yeterli bir başka istasyon girişine müsaade etmeyen boşluk bırakmama problemi oluşturma dikkatsizliği. En az 2'ye kadar sayarak mandala basmak doğru olacaktır.
11. Görüşmeler esnasında aşırı argo kelimeler ile konuşmak veya lüzumsuz konularda uzun uzadıya detaylı anlatımlara girmek. 12. Kullanımı izne tabi zorunluluğu olan cross, bir bandı başka bir banda karşılıklı aktarma sınav sorusu, özelliği ile kafasına göre bir görüşmeyi başka bir banda crosslamak ve bundan zevk alıcı psikolojik sorunlar sahibi davranma. 13. Maddi çıkarlar uğruna lisans belgesi almak ve havada hiç duyulmamakla beraber bittik gruplarında veya satış sitelerinde boy boy ilanlar vermek ve her dönem yetişen yeni arkadaşlara örneğin 3.54 Türk Lirası aralığında bir ürünü 10 Türk Lirası den satış yapmak uygunsuzluğu. 14. Amatör telsiz belgesini kendini sadece afet haberleşme uzmanı şeklinde gösterme aşkı içinde kullanmak fakat teknik konularda ve afet konularında davranış şekilleri bilgisi yetersiz kalmak, yine de hepsini ben bilirim demekten vazgeçmemek, yersiz yere uzmanlık gerektiren konularda ahkam kesmek ve hatta hatta kurum isimleri ile bir görünüm verme çabası. 15. RF, radyo frekans konularında bilgilerini kötüye kullanmak. 16. Teknik uzmanlık ve tecrübe gerektiren konularda yapılan yönlendirmeleri ve uyarıları umursamadan davranmak. Benden iyi kimse bilemez, bakışı ile kör kalmak veya en kusursuz halde bu iş böyle yapılır, onu da ben yaptım, bakışında davranmaya inat etmek. 17. Sorun veya olabilecek problemi hep diğer istasyonlarda olacağı düşüncesi içerisinde bakış körlüğüne sahip bir yapıda ayak diretmek. 18. Yaş ve tecrübeye karşı saygısız davranma ve yakışıksız konuşmalar yapmak, lakayt veya böbürlenme içerisinde olmak. 19. Nasıl olsa kim kiminle karşılaşacak antisosyal bakışı içerisinde dalga geçmek ve bir gün karşı karşıya karadan görüşme zorunluluğunda kalınca yüz yüze gelememek. 20. Gerçekten bilmediği konularda bilirkişi kesilmek. Devamı diğer videomuzda.